Pehlivan, pehlivan. Biri gelir aradan, biri gelir karadan. Hasmın karıncaysa merdane vah merdane. Küçüğüm değil erinme, büyüğüm değil de yerinme. Attaki kahar, yılan gibi ahar, arhap gibi sohar. Merhaba da pehlivanlara merhaba. Analar çeker zahmeti, babalar kıymez zulmeti. Hepimiz de her zaman peygamber ümmeti. Çavdar sapında da kir olmaz. Kocasından geriden kalkan avrattan da avrat olmaz. Koca <clears throat> avradına da ardını dönüp de yatan erkek de erkek sayılmaz. Kazan kazan aş var, ortayla baş var. Başa diye bir at, güreşmesi murat. Peygamber canına selavat, salli aleyhi Muhammed.
Aslında sorsaydınız ikimiz de bir tutturduk yani. Yani öyle kuru kuruya peyda olmazdı. Eşrafınızı yapın, iyice ısının, acele etmeyin. Sizin burada göstereceğiniz her hareket sizden sonraki gelecek çocuklara da örnek olacak. Alanı biraz açıyoruz. Kameracı arkadaşlar. Özellikle tekrar ediyorum. Burada yenmek, yenilmek önemli değil. Sakatlayıcı hareketlerden kaçınıyoruz arkadaşlar. Çok acele etmeye gerek yok. İnsanlar da bir güreş seyretmiş olsunlar.
Az geri. Alkış, alkış. Alkış arkadaşlar. Dikkat, tebrik. Olur, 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 olur. Hemen bak. Tamam, tamam, tebrik etti, tamam. Biraz aşağı inin, biraz aşağı inin. Olur. Arkadaşlar, biraz açık alan bırakırsanız güreşçi arkadaşlara daha rahat hareket ederler. Özellikle öndeki çocuklar. Öndeki çocuklar biraz daha kenarda durun. Üzerinize düşme şansı olabilir. Yavaş, dikkat et, sakatlayıyor. Açıl, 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 elini aç. Koca usta, koca usta gel, koca usta. Arkadaşlar burada yenmek, yenilmek hiç önemli değil. Önemli olan atasporumuzu devam ettirmek. Geleceklerimize bunu seyrettirebilmek. Geleceklere aşılayabilmek. Bir su verin, bir su verin. Hemen şöyle bir dakikanızı alıyorum sevgili güreşçi arkadaşlarımız. Bir dakikanızı alıyorum. Bir nefes alın. Bir su alıyorum hemen. Hemen. Bir de selpak, bir de selpak. Muharrem. Bir selpakla hemen şuraya. Hemen selpak. Arkadaşlar bu insanlar bize her zaman lazım. Seneye de lazım. Bunlara iyi bakmak lazım. Benden daha mı heyecanlısın sen amcan oradan diyor. He? <laughs> Evet. Birbirlerini tebrik ediyoruz. İkisini de tebrik ediyoruz. Alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz. İşte pehlivan da bu. Güreş de bu. Ataspor da bu arkadaşlar. Bu arada bu cesareti gösteren, bu medeniyeti gösteren arkadaşların hepsini tebrik ediyorum. Hepsini alkışlıyoruz.